Başkanlarım, sayın muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, kıymetli basın emekçileri, sevgili yol arkadaşlarım, kıymetli kadınlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada ülkemizin aydınlık günlerini, kadınların cam tavanları kırarak nasıl yükseldiklerini, çocuklarımızın gülümsemelerini konuşmak üzere toplanmış olmak isterdim. Fakat ne yazık ki artan şiddet olayları bu güzel yarınları konuşmamıza engel oluyor. Ülkemizde her gün sayıları giderek artan şekilde kadın ve çocuk cinayetlerine tanık oluyoruz. Görüyoruz ki kadına ve çocuğa yönelik şiddet, ataerkil yapıların bir sonucu olduğu kadar siyasal mekanizmaların eksiklikleriyle de doğrudan ilişkili. Son yıllarda yaşadığımız olaylar bu sorunun boyutlarını derinleştiren acı örneklerle dolu. Özgecan Arslan Mersin'de bir dolmuş şoförü tarafından vahşice öldürüldü. Pınar Gültekin eski sevgilisi tarafından boğularak hayatını kaybetti ve cesedi bir ormanlık alanda bulundu. Emine Bulut eski kocası tarafından bıçaklanarak öldürüldü ve son sözlerinde "Ölmek istemiyorum" diyerek tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Yakın zamanda ise kanımızı donduracak şekilde vahşice katledilen Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner gibi kadın cinayetlerinin her biri kadına yönelik şiddetin ne kadar sistematik ve yaygın bir durum haline geldiğini gözler önüne seriyor. Kadın cinayetlerinin yalnızca bireysel şiddet eylemleri olmadığı, aynı zamanda toplumsal bir hastalık haline aldığı gerçeğini kabul etmeliyiz. Münevver Karabulut ve Şule Çet gibi vakalar kadınların sadece öldürülmekle kalmadığını, cinsel saldırıya uğradığını, zorla evlendirilmeye ve ilişkiye zorlandığını da gösteriyor. Her biri kadının toplumda ve ailede daha da güçlendireceği, eşit haklara sahip olacağı bir düzenin nedenle uzak olduğunu simgeliyor. Çocuklar da aynı şekilde bu şiddetten payını alıyor, İstismar ve cinayetlere kurban gidiyor. Melek İpek 10 yaşında bir çocukken annesinin eski sevgilisi tarafından öldürüldü. Hira 4 yaşında annesinin sevgilisi tarafından şiddete uğrayarak can verdi. Zeynep 6 yaşında annesinin eski sevgilisi tarafından öldürüldü. 9 yaşında öldürülen Narin'in cesedi 19 gün sonra bulundu. 4 yaşında öldürülen Leyla'ya kıyanların tek bir tanesi bile tutuklanamadı.
Yakın zamanda yaşanan, hepimizin içini acıtan, geleceği çalınan onlarca bebek küvezdeyken öldürüldü. Bu çocukların hayatları bizlerin toplum olarak sorumluluğunda olan bir düzenin kurulmaması yüzünden sona erdi. Çocukların güvende hissetmesi, çocukluklarını yaşayabilmesi için gerekirken birçok çocuk şiddet ve istismarın kurbanı oluyor. Ülkemizin içinde bulunduğu durum sebebiyle tecrübe ettiğimiz üzere kadına ve çocuğa yönelik şiddetle mücadelede en büyük engellerden biri siyasi irade eksikliğidir. Çoğu zaman kadına yönelik şiddet siyasetin gündeminde öncelikli bir mesele olarak yer almak bir yana neredeyse hiç yer almamaktadır. Özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin geri çekilmesi ve kadına yönelik şiddete mücadeledeki eksiklikler toplumsal sorunların birer yansımasıdır. Bu eksiklikler şiddeti engellemeye yönelik somut adımların atılmamasına, mağdurların çaresiz bırakılmasına neden olmaktadır. Yasaların etkin uygulanmaması, kadınların ekonomik ve sosyal hayatta güçlenmesine yönelik politikaların yetersizliği, şiddetle mücadelede devletin sorumluluğunu konuşmamız gerekirken iktidar aileyi koruma söylemi gibi ucuz söylemler altında çoğu zaman şiddet mağduru ve kadınlar ve çocukların sessiz kalmasına neden olan bir baskı mekanizması kuruyor. Şiddetle mücadele ve koruma talebi kadınların yalnızca bireysel mücadelesi olmamalıdır. Bir kadın öldüğünde toplumun tümünün kaybı olmalıdır. Bizler biliyoruz ki şiddet ve cinayet olaylarının önlenmesi, toplumsal yapının değişmesi, farkındalık düzeyinin artması ve yasal düzenlemelerin etkin uygulanması ile mümkün olacaktır. Devlet şiddete uğrayan kadınları koruma sorumluluğu yalnızca yasaların ötesinde bir vicdan sorumluluk gerektirir. Bu sorumluluk kadınların toplumsal hayatta eşit bir yer edinebileceği, çocukların güvenli bir ortamda büyüyebileceği, şiddetin sona ereceği bir sistemin kurulması için gereklidir. Kadına ve çocuğa yönelik şiddette, mücadelede en büyük sorumluluk yalnızca yasalara değil, toplumsal bilinç ve siyasetin de harekete geçmesindendir. Her bir cinayet sadece failin değil, toplumun da suçudur. Bu mücadelede bizlerle birlikte güçlü bir ses olmalı, kadınları ve çocukları koruyan, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayan bir düzenin kurulması için hep birlikte ses vermeliyiz. Şiddetin son bulacağı, kadınların güvende olacağı ve çocuklarımızın gülümseyerek büyüyebileceği bir Türkiye hayalini gerçekleştirebilmek için cesaretle ilerlemeliyiz. İşte bu amaç ve sorumluluğumuz sebebiyle bu toplantımızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
Alanında uzman konuşmacılarımızdan hem haklarımızı öğrenecek hem de bu şiddet sarmalının toplumsal ve sosyolojik yanı hakkında bilinçleneceğiz. Bu bilgiler ışığında saha çalışmalarımızda şiddete maruz kalan kadın ve çocukları tanımayı, korumayı ve doğru makamlara yönlendirerek onlara uzanan el olmayı, çığlık almayı umuyoruz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Şimdi ilçe başkanımızı merhaba demesi için bu kürsüye davet ediyoruz.